Isparta Belediye Meclisi Temmuz ayı toplantısı bugün on gündem maddesinin görüşülmesiyle tamamlandı. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in başkanlığında toplanan meclis ilk olarak Plan ve Bütçe Komisyonu'na havale edilen konuları ele aldı. Komisyon Başkanı Uğur Büyükçulcu raporları tek tek okudu. İtfaiye Müdürlüğü'nün çalışma yönetmeliğinde değişiklik yapılması, Isparta Belediyesi'nin Burdur Bucak ilçesi Koca Aliler, Burdur Karamanlı ve Burdur Kemer Belediyeleri ile kardeşlik protokolü yapılması, Deregümü Mahallesi'ndeki bir parsel üzerine intifa hakkı tesisi kurulması için encümene yetki verilmesi maddeleri mecliste kabul edildi. Belediye Meclisi İmar Komisyonu raporları da Komisyon Başkanı Özler Erdoğan tarafından okundu. Gülcü Mahallesi'ndeki beş yüz otuz beş metrekare belediye mülkünün dört altı yaş Kur'an kursu olarak kullanılmak üzere yirmi beş yıllığına Isparta Müftülüğü'ne tahsisi, yine Gülcü Mahallesi'ndeki bir kısmı belediyeye ait olan hisseli parsele karşılık yapılacak işlemlerde encümene yetki verilmesi, Çünür Mahallesi'ndeki eski yerleşim birimlerinin olduğu yerde kentsel dönüşümün teşvik edilmesi amacıyla dokuz kata kadar yapı izni verilmesi, Yenice Mahallesi'nde kentsel dönüşümün önünü açmak üzere on bir hektarlık alanı kapsayacak şekilde düzenleme yapılması maddeleri kabul edildi. Belediye Meclisi Temmuz ayı oturumları, imar planı değişikliği taleplerine yapılan itirazlar ve imar planı değişikliği taleplerinin görüşülüp karara bağlanmasından sonra sona erdi.